Uluslararası kuruluşlar veya kendi sistemlerini korumak isteyen muktedirler bütün merkez bankalarına bu aşırı faiz artışlarını biraz yumuşatmanız lazım. Yoksa dünya finansal sistemini çökerteceksiniz.
Merkez Bankası faiz kararı Perşembe gününü verecek. Bir e, Merkez Bankası faiz kararı ile ilgili beklentin ne? Tabii ki faiz indirecek diye şu anda e, öngörü öyle gözüküyor. İki, iki hafta sonra da e, A B D Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var. Bu çerçevede hani kısa vadede bizim Merkez Bankası, A B D Merkez Bankası e, faiz kararları derken bir de piyasalar normale mi dönüyor? Artık e, A B D Merkez Bankası'nın faiz kararından piyasalar korkmuyor diye yorumlar yapılıyor. Doğru mu sence?
Ferit, bizim Merkez Bankası'nın e, Perşembe günü faizi bir puan daha düşüreceğini artık Sağır Sultan bile biliyor. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu bu kararları vermiyor. Yani bir puan düşürse ne, beş puan düşürse ne, sıfırlasa ne? Bizim para politikası aracı olarak faiz indirimi veya faiz artışı gibi rasyonel politika araçlarımız artık yok. Faizin indirilmesi, düşürülmesi, artırılmasının e, finansal bir etkisi piyasa kuralları içinde olur. Biz piyasa kurallarını K K M ile, net hata noksanıyla, kredilerin mevduata dayanmamış olmasıyla, e, şeyin, kredilerin selektif kredi altında kamu kaynaklarına dayalı kredi dağıtım mekanizmaları. Ne diyorduk biz onun adına? Parasal aktarım mekanizmaları. Böyle süslü ve cafcaflı laflar kullanacağız ki seyirciler etkilensin. Parasal aktarım mekanizmaları. Gördüğünüz üzere bak örneklerden de anlatıyorum ki yani dış ticaretin, cari açığının finanse etme biçimin, e, dövizi kontrol etme biçimin, kredileri finanse etme biçimin, maliye politikasıyla verdiğin bütçe açıklarının artık bütünüyle e, seçime endekslenmiş olduğunun bugün daha iyi anlaşılıyor olduğu örneklerinden de ortaya çıktığı üzere bizim Türkiye ekonomisi hakkında piyasa kuralları içinde yapacağımız analizlerin hiçbir anlamı kalmamıştır. Talimat verildiği için faiz indirilecek. Faiz indirilecek de faiz indirildiği gün, piyasa kuralları şöyle işler. Faiz indirildiği gün, o günün aynı dakikası saat ikide açıklanır karar. ikiyi bir geçe kurlar hareketlenir. Olmaz, olmayacak. Çünkü artık o mekanizma işlemiyor. Öyle bir olmuyor.
Olmuyor zaten. E, en son gördük işte.
Öyle şeyler olmuyor, olmayacak.
Olmadı.
Bu demek ki bizim para politikası kurulu diye böyle fiyakalı ismi bulunan e, ve kendilerinin de peşinden biliyorsun ki anlaşılmaz bir, bir sayfalık da cüm-, şey yaz, yayınlıyorlar, karar yayınlıyorlar. Cümlelerin arasında kaybolup gidiyorsun, ne dedikleri de anlaşılmıyor, Türkçeyi bile bilmiyorlar, dertlerini de anlatamıyorlar. Öyle bir, öyle bir ekibin alacağı karar marar yok. Sarayda karar alınıyor, orada da ilan ediliyor o gün. Bunun da bir piyasalara, fiyata, kredi mekanizmasına, parasal aktarım mekanizmasına bir etkisi olmayacak. Para politikası kurulunun açıkladığı faiz sadece bankalara finanse etmekte, fonlamakta kullanılan faiz olmanın dışında piyasada, ekonomide kimsenin dikkate ve ciddiye almadığı bir faiz oranı olarak kalmaya mahkumdur. Geçelim orayı.
Peki aynı durum Fed, Fed'le ilgili mi?
Gelelim, gelelim Fed'e.
Fed'in de artık faiz kararları etkilemiyor mu?
Fed'e orada çok etkiliyor. Bak niye etkiliyor? Sürdürülebilir olmak diyorum, fiyat istikrarı diyorum, finansal istikrar diyorum. İngiltere Merkez Bankası yeni başbakanla birlikte farkındaysanız piyasa kurallarına aykırı bir adım da onlar attılar. Ne attılar? Bir taraftan faiz artışına giderken enflasyonu önlemek için, öbür taraftan tahvil alımlarıyla elli milyar poundluk tahvil alımı yaptılar. Ama orada piyasa kurallarından ayrılmak için yapmadılar onu. Ne için yaptılar biliyor musun? Fed'e geleceğim şimdi anlatırken. Emeklilik fonlarının dört trilyon poundluk büyüklüğü ve bu fonların da büyük ölçüde kaynaklarını hazine bonolarında, yani İngiliz Merkez Bankası'nın ve İngiliz hükümetinin tahvillerinde değerlendirmiyor, değerlendiriyor olmaları sebebiyle büyük zararlara uğramaları ve çökmeleri ihtimali ortaya çıktığı için İngiliz Merkez Bankası tahvil alımlarıyla piyasayı yatıştırmaya çalıştı. Bu piyasa ekonomisine müdahaleydi. Niye peki? Bu duruma niye geldiler? Rezerv paraya sahip devletler ve birlikler. Kim? A B D, Avrupa Birliği ve İngiltere gibi rezerv paraya sahip bu ülkeler finansal genişlemeyle kendi halklarını pandemi sürecinde korudular ve bu rezerv paraya sahip olma hakkını da istismar ettikleri için, kötüye kullandıkları için, diğer dünya milletlerinin aleyhine bu parasal genişlemeyle karşılıksız para basmak demek, parasal genişleme demek, bununla kendi halklarını korudukları için arz kaynaklı problemler ortaya çıkınca da faiz artışlarına sarılarak bu işi çözmeye çalıştılar. Çözmeye çalışırken de o sürdürülebilirlik vardı ya, az önce bahsettiğim sürdürülebilirlik. Faiz artışları da o sürdürülebilir finansal istikrarı bozmaya başladı.
Hı hı.
İskambil'den kuleler gibi yıkılma ihtimali ortaya çıktı. Bu ortaya çıkınca başta Dünya Bankası, başta I M F olmak üzere herkes, bu uluslararası kuruluşlar veya kendi sistemlerini korumak isteyen muktedirler, o dış muktedirler, bütün merkez bankalarına bu aşırı faiz artışlarını biraz yumuşatmanız lazım. Yoksa dünya finansal sistemini çökerteceksiniz. Ne demek çökertmek Ferit? Herkes anlasın diye söylüyorum. Ferit, dünyanın toplam borcu üç yüz kırk trilyon dolar. üç yüz kırk trilyon dolar. Bu üç yüz kırk trilyon doların yüzde altmış beşlik kısmı gelişmiş ekonomilerin borcu. Yüzde otuzluk, otuzluk, otuz beşlik kısmı da dünyanın diğer kısmı. Gelişmiş ekonomilerdeki bu yüzde altmış beş yetmişlik borçluluk, yani hem hükümetlerin, hem finans kurumlarının, hem hane halklarının, hem reel sektörün, yani özel sektörün toplam borcu üç yüz kırk trilyon doların yaklaşık yüzde altmış beş yetmişi. Buradaki istikrar düşük faizle devam eden bir borçlanma sistemi, bir finansal sistem. Yani düşük faizle devam eden ve rezerv paraya sahip olma hakkını da dünyanın diğer halkları aleyhine istismar ederek kullanan bu büyük merkez bankaları faiz artışına başlayınca kendi finansal istikrarlarının sürdürülebilirliğini bozmaya başladılar. Yani yüzde birle, yüzde birlik faizle çalışmaya alışmış bir mekanizma, bir piyasa, bir kurumlar, bir fonlar, emeklilik fonları faizler yüzde dörde, dört buçuğa çıkınca mali varlıklarının istikrarını sürdürmek imkanından mahrum olma ihtimaliyle karşı karşıya kaldılar. Ne demek Ferit? Somutlaştırayım. İngiliz emeklilik fonu dört trilyon poundluk bir büyüklüğü var. Bütün varlıklarını statüleri gereğince de bütün varlıklarının büyük kısmını da İngiliz hükümetinin hazine tahvillerine bağlamışlar. Nedir? Yüzde bir buçukluk, ikilik bir şey. Gelir, yıllık gelir, getirisi olan kağıtlar. Peki İngiliz Merkez Bankası yüzde dörde faizi çıkardıysa, üç buçuk dörde çıkardıysa emeklilik fonlarının elindeki yüzde bir buçukluk faizle, yüzde ikilik faizle duran kağıtların hepsi zarar yazmaya başlıyor.
Emekli fonu batma ihtimaliyle karşı karşıya kalıyor. Anlatabildim mi? Şimdi ben yine de zaten biliyorsun ki Fed'in de Avrupa Merkez Bankası'nın da İngiliz Merkez Bankası'nın da şahin açıklamalarını, sözel açıklamalarını çok ciddiye almıyordum biliyorsun. Çünkü gözetmek zorunda oldukları sadece kendi enflasyonları, istihdam verileri değil, finans piyasalarındaki bu üç yüz kırk trilyon dolarlık balonlaşmış borç yapısı olduğunu hep söyledim biliyorsun. Piyasalar da bu ihtimalleri dikkate alarak sık sık iyimseri satın almak istiyorlar Ferit. Ben geçen işte Perşembe e, rahatsızlığım sebebiyle yayın yapamadık. O gün dedim ki biliyorsun çarşamba günü Fed'in faiz kara şeyi e, enflasyon, Amerika'da enflasyon verileri açıklanacak. O gün piyasalar ciddi sıkıntıya girer dedim. Ertesi gün ne oldu? Piyasalar coştu. Peki bir gün sonra ne oldu? Hep birden çöktüler yine. Piyasalar da sık sık bu kadar çok düşmüş olmak sebebiyle iyi haber satın almaya çalışıyorlar.